Merhaba sevgili veliler ve çocuklar, ben Aygül, yirmi beş yaşındayım, İstanbul Bilgi Üniversitesi Endüstriyel Tasarım Bölümü mezunuyum. Yani ürün tasarımcısıyım. Problemlere yönelik insanların ihtiyaçları için ürünler çiziyorum, tasarlıyorum. Sonra bunu bazen malzemelerle buluşturarak üretiyorum. Ee, çocuklarla vakit geçirmeyi, onlarla konuşmayı, onların dünyalarıyla iç içe olmayı çok seviyorum. Mesleki olarak da yani ürün tasarlarken onlardan fikir almak, onlarla üretmek, onlarla iç içe olmayı çok isterim. Ama en önemlisi onların dünyasıyla vakit geçirmek beni de geliştirdiği için sizlerle yani çocuklarla iç içe olmayı gerçekten çok istiyorum. ARKİ, çocuklara mimari ve tasarım bazlı atölyelerle yaratıcı, yaratıcı düşünme becerileri kazandırmayı hedefleyen uluslararası Finlandiya kuruluşlu bir eğitim kurumudur. Yine bugün aynı amaçla ARKİ Türkiye'de alanında uzman, çocuklarla vakit geçirmeyi seven eğitmenlerle eğitici, öğretici ve özgün içerikli atölyeler verilmektedir. Merhaba, çocuğunuzun başarısını ve tasarımlarını önemsediğinizi anlayabiliyorum. Fakat biz burada sonuç odaklı değil, süreç odaklı gidiyoruz. Yani aslında kendisinin bu atölyeye katılmış olması, burada verimli vakit geçirerek düşüncelerini çekinmeden malzemeyle buluşturması, yansıtması gerçekten çok değerli. Kıyas yapacak olursak bazı çocuklar evet çok hızlı gelişebiliyor, el becerileri iyi olabiliyor, bazı çocuklar biraz daha yavaş süreçlerden geçebiliyor. Fakat bu herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Zaten biz ARKİ olarak onların gelişimlerini desteklemek, onları eğitmek için buradayız. Çocuğunuz istediği her süreçte atölyelere katılarak buradan destek alabilir, burada kendini geliştirebilir. Ben de bir eğitmen olarak onun yanında olurum. Ama onu bu aşamada bile takdir etmek motive edecektir. Zaten doğru ve yanlış olmadığı için burada. Burada bir kağıt parçasına çizim yapan ya da herhangi bir şey kesip kendi düşüncesini yansıtan her çocuk biriciktir. Yaptıkları biriciktir. Bu yüzden bu gerçekten önemli bir değer teşkil etmektedir. Yani o istediği her süreçte istediği şekilde üretebilir. Bizlerse ona malzeme üreterek, el becerisini nasıl kullanması gerektiğini öğreterek yol göstermek için buradayız. Eğer ARKİ'de eğitmen olursam ben özellikle tasarımcı kimliğimle aslında mesleki ve eğitimsel deneyimimle katkı sağlayacağımı düşünüyorum. Yani aslında oraya gelen çocuklara hayal dünyalarını ürüne, prototipe nasıl dökebileceklerini, malzemeyi nasıl kullanabilecekleri konusunda iyi yönlendireceğimi düşünüyorum. Bir tasarımcı nasıl düşünür ya da bir tasarımcı ne yapardı? Bir tasarımcı bireysel çalışıyorsa kendini nasıl planlardı? Ekip çalışmasında kendini nasıl ifade ederdi gibi bazı unsurları onlara eğlenceli ve eğitici şekilde aktarabileceğimi düşünüyorum. Onlara motive edeceğime inanıyorum. Çünkü onların e, hayal dünyalarına değer veriyorum ve aslında onların dillerini de biliyorum. Çünkü onlarla vakit geçirmeyi çok seviyorum. Bunun dışında atölyenin genellerinde işte çocukları bu atölyeye katılıma nasıl teşvik edebiliriz? Yeni bir sistem mi gerekiyor? Yeni fikir, belki bazı problemler var ve bunların çözülmesi gerekiyor gibi noktalarda bir tasarımcı olarak özgün ve ilginç fikirler üreteceğimi ve en önemlisi çözücü fikirler üreteceğimi düşünüyorum. Ben ARKİ'yi öncelikle ülkemizdeki nadir yerlerden görüyorum. Yani şu açıdan. Benim için orası bir tasarım fakültesi. Küçük çocukların geldiği. Ee, belki mimar ya da tasarımcı olmak için gelmiyorlar tabii ki ama yaratıcı düşünmek, eleştirel bakmak gerçekten de tasarım ve mimari bazlı e, sistemlerle gelişebilir diyebiliriz. Ve bunu vurgulayarak giden, bu yönde içerikli atölyeler veren yerler gerçekten çok nadir. Ee, ve diğer nadir olan şeylerden biri de evet çocuklarla vakit geçirmeyi seven eğitmenler tarafından veriliyor ama bunun yeterli olduğunu düşünmüyorum. Yani bir de alanında uzman ya da eğitilmiş, eğitim görmüş insanlar tarafından veriliyor olması ayrı değerli ve ayrı nadir yapıyor ARKİ'yi. ARKİ benim için minik bir tasarım fakültesi. Çocuklar için de büyük bir tasarım fakültesi belki. Ee, ben de bu fakültede, yani aslında ARKİ'de bir tasarımcı olarak çocuklara da bu açıdan yaklaşabileceğim tek yer olduğunu düşünüyorum. Ee, bu konuda ARKİ'nin gerçekten değerli bir kuruluş olduğunu, Türkiye'de olmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi ARKİ benim için e, küçük bir tasarım fakültesi. Küçük dememin sebebi de belki de aslında orada çocukların oluyor olması. E, çünkü içeriği ve yaptıkları, ürettikleri gerçekten büyük. ARKİ'de çalışmayı aslında bu açıdan çok istiyorum.